Selamlar herkese. PlayStation Showcase bitti ve birçok oyunun duyurusunu yaptı. Uzun zamandır beklediğimiz çoğu şeyin, çoğu soruların cevabını aldık ve aynı zamanda yeni soruları doğurdu ve çok uzun zamandır beklediğimiz çoğu oyundan bilgi aldık ve şu an çok mutluyum. Etkinliği neredeyse nefesimi tuttum, izledim. Yani ben PlayStation Showcase'leri pandemi başından beri olduğu için sürekli izliyorum ama izlediğim en iyi showcase'ti. Hem State of Play olarak hem de Showcase olarak tam bir saat uzunluğunda sürdü ve bu oyunlar can yakar, bu oyunlar ve konsol aldırır bize. PlayStation 5'e aldırır. Yani bu oyunlar çok iyi oyunlar. Ben de size aslında liste yaptım burada. Bunun için karşınızdayım. 10 tane oyun PlayStation Showcase'te duyurulan ve kendime göre de bir liste oluşturdum tabii. İlk önce oyunların ismini ben size sayayım. Ona göre bir liste yapacağımızı anlamış olalım. 10 tane oyunumuz var dediğimiz gibi ve listede sürpriz isimler var. Bizi en başta karşılayan oyun ise Star Wars Old Republic'in remake'i oluyor. Hepsine özel özel başta gireceğim ama şu an isimlerini söylüyorum. Forspoken var, Rainbow Extraction, Alan Wake'in remastered hali, GTA 5'in yeni konsollu hali, Guardians of Galaxy, Uncharted Collection ve Lost Legacy, Wolverine'in özel oyunu, Spider-Man 2 ve God of War. En sona tabii en güzelleri saklamış oldum ve bu en sona sakladıklarımla şimdi devam edeceğim. Tabii uzun zamandır insanların beklediği şeylerden bir tanesi God of War Ragnarok hakkında bilgiler öğrenmek. Gerekirse trailer'ı görmek ve yorumlamak. Tabii baştan söyleyeyim, herhangi bir çıkış zamanı duyurulmadı ama oyun hakkında belli başlı bilgiler bize verildi. God of War Ragnarok'un zamanı belli değil. Görüntüleri çok güzel gözüküyor bu arada. Etrafı gördüğünüz PlayStation 5'e kaydedilmiş, sinematik değil hiçbiri ve şahaneydi yani. Bir orada festival izlemişim gibi, görüntü festivali izlemişim gibi bir hisse kapıldım. PlayStation'da kaydedildiğini söyledik. PlayStation 5'te kaydedildiğini söyledik. Eski yerleri kapsıyor ve yeni yerlerde mevcut. Tabi eski oyunumuzu biliyorsunuz, 2018 yılında çıkan. Hikayemizin önemli bir bölümü Atreus'un önünde geçiyor. Atreus'un Loki olduğunu öğrendikten sonra ve Atreus'un kendi kimliğini bulmasını biz bu oyunda görüyoruz. Ve Thor ve Freya aslında bu oyunda ana karakterler olacak. Belki ana kötüler bile olabilirler. Oyunda 9 diyar da var biliyorsunuz. Norse mitolojisinde 9 tane diyar var ve eski oyunda hepsine gidemiyorduk. Bu oyunda hepsine gidebiliyoruz ve God of War'ın bu Norse mitolojisiyle yaptığı son oyun olacak. Oyunun sonu değil. Yani God of War'ın son oyunu değil bu. Sadece biliyorsunuz dünya üzerinde mitolojiler vardır. Mısır mitolojisi mesela, Antik Yunanistan'daki mitoloji, Norse mitolojisi derken bu oyunda Norse mitolojisinin son oyunu. Yani bir nevi burada bir hikayenin sonunu görebiliriz. Belki sonraki oyunlarda farklı mitolojilerde, farklı efsanelerin doğduğu yerde geçer. Odin gözükecek bu oyunda ve Kratos oğlunu dinliyor burada ilk defa Atreus konusunda ve Atreus biliyorsunuz Ragnarok'u başlatmıştı Kratos. Ragnarok'u durdurmaya çalışıyorlar aslında Atreus'un dediğine göre. Oğlunu dinliyor tabii, ilk defa oğlunu dinliyor Kratos ve burada sanırım bir yanlış yapıyor, benim yorum. Oyunda bu arada 2018'e benzetilen ve söylenen Tyr hakkında bayağı fazla içerik var çünkü Tyr'in kendisi var oyunun içerisinde. Büyük ihtimalle Tyr de en azından hikayede ana karakterlerden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. God of War Ragnarok hakkında bilgilerim bu kadardı. Benim öğrendiğim, en azından size aktardığım. Yani God of War Ragnarok geliyor. Büyük ihtimalle 2022'nin sonunda gelecek diye düşünüyorum ben. Önceden bir Nisan tahminim vardı. Evet, izleyenler bilir ama şu an bir zaman duyurmadılar. Eğer Nisan'a çıkacak olsaydı oyun şu an Nisan diye duyurmaları gerekiyordu ve Nisan ve Mart ayı için aslında farklı farklı ileri gelen oyunlar var. Mesela Gran Turismo'nun yeni oyunu Mart 4'te çıkıyor. Keza Uncharted ile ilgili de yeni bilgilerimiz var ilk 3 ay içerisinde. Şimdi Spider-Man 2'ye gelelim. Spider-Man 2 de uzun zamandır bekleniyordu. Bazıları gelmeyecek deniyordu hatta ama o Spider-Man Miles Morales'ten sonra Spider-Man 2 de artık resmi. Spider-Man 2 2023 yılında geliyor ve içinde Venom var. Ve iki tane Spider-Man'i biliyorsunuz. Miles Morales ve Peter Parker, bunların ikisinde de farklı farklı oyunlar vardı. Şu an ikisi tek oyunda ve büyük ihtimalle ikisini de teker teker oynayabileceğiz. Herhangi bir bilgi yok bunun hakkında God of War Ragnarok'ta olduğu gibi sadece duyuruldu ve zamanı 2023'e bunun daha fazla erteleneceğini ben varsayarak söylüyorum. 2023'ten de 2024 olabilir diye düşünüyorum. Spider-Man 2'de duyuruldu. Diğer önemli oyunumuz ise aslında benim ağzımı açık izlediğim, yani şaşırdığım bir oyun. Çünkü böyle bir oyun geleceğini beklemiyordum. Marvel'ın oyunları son zamanlarda konuşuluyor daha doğrusu. Square Enix tarafından yapılan oyunları var biliyorsunuz. Marvel's Avengers işte çıkacak bir oyunu var Ekim ayında Guardians of Galaxy diye. Derken arada bir oyun daha sıkıştırmışlar Marvel'dan. Wolverine'in kendine özel bir oyunu çıkıyor ve oyunun grafiklerinden gördüğüm üzere, tabii bu trailer ama böyle bir şey bekliyorum ben playstation 5 olduğu için. Wolverine'in bir oyunu çıkıyor ve grafikleri şahane olacak gibi benziyor. PlayStation 5 için özel geliştirilen bir oyun ve Spider-Man'in yapımcıları tarafından, yani Insomniac Studio tarafından bu oyunda yapılıyor. Aslında bu stüdyoya güvenebiliriz bu oyun hakkında. Biliyorsunuz Spider-Man'in üstesinden gelebilmişlerdi. Keza ikisini de ben üstesinden gelebileceklerini düşünüyorum. Ve biliyorsunuz Farklı farklı oyunlara çıkartıyor bu stüdyo. Aynı dediğim gibi Wolverine oyunu, bence Wolverine'in bu oyunu da bir başyapıt olacak Spider-Man'in o oyunundan sonra. Wolverine'in oyununu bahsettikten sonra diğer bir oyunumuz aslında bu listede yeri başlarda ama tabi God of War Ragnarok olduktan sonra biraz arkaya sakladık bunu. Uncharted'ın Collection olanı, yani 1, 2, 3, 4 ve Lost Legacy hali PlayStation 5'e ve PC'ye geliyor. Şu an dediğim gibi bilgisayarınızda Uncharted uzun zaman sonra oynayabileceksiniz ve yeni grafikler olacak. PlayStation 5'e özel tasarlanmış grafikler var içerisinde ama PC'de de oynayabileceksiniz. Kesin bir tarih yok ama Uncharted 5 tane oyunu da 2022 yılının ilk 3 ayında geliyor diyebiliriz. Ve diğer bir oyunumuza geçelim. Guardians of Galaxy tabi listeye yazmakla yazmamak arasında kaldığım bir oyun. Çünkü biliyorsunuz bir saatlik bir etkinlik oldu. Ben de listeyi biraz doldurmak zorunda kaldım. Ben tabi biliyorsunuz Marvel's Avengers'ı beğenmedim. Guardians of Galaxy de aynı yapımcılar yapıyor. Ve bu oyun da göründüğü üzere bu da güzel olmayacağı benziyor. Ama tabi ön yargıyla yaklaşmamak lazım. Grafikleri bu arada şahane duruyor sadece. Grafiklerini beğendim. Ve Marvel's Avengers'e benziyor demiş. Zaten yapan stüdyo da aynı stüdyo. Ekim 26'da çıkıyor. Onu da çıkışını söyleyelim. Bazılarımıza tabii listenin içerisinde tarih var. Diğer bir oyun ise listeye yazılmaması gereken oyunlardan bir tanesi GTA 5. Evet, GTA 6 değil. Maalesef GTA 6'yı uzun zamandır bekliyoruz. Yani 2011 yılında ilk defa GTA 5'in trailerı çıkmıştı bu zamanlarda ve üzerinden 10 yıl geçti. Hala GTA 6 hakkında hiçbir bilgimiz yok ve hala GTA 5 satıyor bu arada. Oynanıyor da aslında. Rockstar böyle para kazanıyor. GTA 5'ten şu an bile ekmek yiyebiliyor ve GTA 6'yı en sıkı ihtiyacı olduğu zamana kadar duyurmayı erteliyor galiba. Onun için de GTA 5'in de 3 tane konsola geldiğini söylemek lazım. Özel grafiklerle PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 4 Pro ve PlayStation 5. Bunların hepsinin özel grafikleri var artık GTA 5'in ve onun da grafik güncellemesi Mart ayında, 2022'nin Mart ayında geliyor. Aynı şekilde GTA Online'da bir grafik güncellemesi geliyor. Diğer bir oyunumuz ise Alan Wake Remastered. Zaten geçen listede bahsetmiştim. Bunun hakkında pek bilgi vermeyeceğim. Çıkış tarihini söyleyeceğim sadece. Ekim'in 5'i olduğunu hatırlatalım. Diğer bir oyunumuz ise aslında yine önceki videolarımda bahsettiğim bir oyun. Rainbow Extraction. Bu da ertelenmişti biliyorsunuz. Aslında şu an çıkması gerekiyordu. Yani Ekim ayında ve Eylül ayında çıkması gerekiyordu. Ama oyun ertelendi, ertelendi. En son Ocak 2022'ye çıkacağı söyleniyor. Yine bir tarih yok. Biliyorsunuz oyunlar böyle ertelenebiliyor pandemik sıkıntılardan dolayı ve Ubisoft yapıyor. Aslında Rainbow'u altından kalkmışlar Rainbow'un ama Extraction sürekli ertelendiği için İsmi değiştiği için, oyun baştan yapıldığı için bu oyunun da ben güzel olacağını düşünmüyorum aslında ama yine Rainbow sevenler için güzel bir oyun olacağı benziyor. Tabii daha fazla oyun içi görüntü gördük burada Showcase'i ne gördün diye sorarsanız ve sanırım karakterler olduğunu görüyoruz Extraction'da. Karakterin trailerını görmüş gibi olduk çünkü karakter trailerın başından sonuna kadar konuşuyordu. Diğer bir oyunumuz ise Forspoken. Yani benim beklediğim oyunlardan bir tanesi Forspoken çünkü dünyası çok güzele benziyordu grafiklerle beraber ve ben başta trailer'ı izlerken oyun Forspoken değil de farklı bir oyun gibi düşündüm. Çünkü oyunun başında günümüzle ilgili bir şey var ve oyunun trailer'ı sanırım da ortası ya da sonları bilmiyorum. Ortasına geçtiğimiz zaman ya da erken başlarından bahsediyorum. Oyun farklı bir şekilde bir sistem kullanarak günümüzde bu fantastik dünyayı bir şekilde birleştirmeyi başarıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Aslında kilit nokta bu. Bunu düzgün bir şekilde altından çıkabilir ise, çıkmış ise Forspoken güzel bir oyun olmuş ama benim aklımdaki tek soru işareti günümüz ile bu fantastik dünyayı nasıl bağladıkları olacak. Dediğim gibi hikaye güzele benziyor ama klasik. Onu da hatırlatmak gerekiyor. Onun da bir çıkış tarihi duyuruldu. Aslında ilkbahar 2022 olduğu söyleniyor. Bakalım yine ertelenir mi ertelenmez mi? Bunu da göreceğiz. Listenin sonuncusu. Uzun zamandır beklenen bir oyun. Ne olabilir sizce? Tahmin edin. Evet, tahminlerinizi duyar gibiyim. Bilemediniz. Star Wars Old Republic. Evet. Yani KOTOR'u bilmeyeniniz burada yoktur. Hikayesi şahane bir oyun. Yani biliyorsunuz zaten pek fazla bilgi vermeyeceğim. Düzeltilmesi gereken noktalar vardı tabii ki de. Ve PlayStation'ın yaptığı duyuruya göre KOTOR'un PlayStation 5 versiyonunu grafikleri olan ve hikaye dışında her şeyi değiştirdikleri bir versiyonu yapıyorlar şu an. Ve ne zaman çıkacağı belli değil. Oyun hakkında hiçbir bilgi öğrenemedik bu arada. Yani çıkış tarihi, işte yeni değiştirilmiş gameplay, belki combat'ta değişiklik oldu, onu göremedik. Ama şunu biliyoruz ki yapımcıların yaptığı açıklamaya göre Star Wars Old Republic Remake'i hikaye dışında oyundaki her şeyi değiştirecek ve bu heyecanlı bir şey. Oyunun gameplay'inde bazı noktalarda sıkıntılar vardı. Hikayesi mükemmeldi. Onu da değiştirmez ise dedikleri gibi KOTOR'da PlayStation'ın yeni yüzlerinden olabilir. Eskiden çoğu insanın oynadığı ilk oyunlardan diyebilirim ben. Listemiz bu kadardı aslında. Ben bu showcase'i bayağı beğendim. Yani benim biliyorsunuz videonun başına dedim, hepsini izledim ve aralarından en fazla beğendiğim bu oldu. Ben 20 dakika bir şey sunarlar, God of War Ragnarok'u bile duyurmazlar da geçerler diye düşünüyordum ki şu an ben gecenin 12.30'da bu videoyu çekiyorum. Yani çok iyi olmuş. Umarım böyle etkinlikler daha fazla görürüz ve God of War Ragnarok'un çıktığını, yani çıkacağı zamanı da öğreniriz. Umarım. Benim en fazla beğendiğim oyun tabi sorarsanız yine God of War Ragnarok oldu. Yani God of War Ragnarok ya da God of War serisinin bende ayrı bir yeri var. İkinci ise Uncharted'ın bilgisayarda çıkıyor oluşu, uzun zamandır bir teori dolaşıyor. Hatta ben de bunun videosunu yapmıştım çok öncesinden, 2 ay öncesinden falan filan ve artık gerçek. 2022'nin ilk aylarında Uncharted'ın 5 oyununda bilgisayarımızda oynayabileceğiz. Böyleydi aslında, uzun bir video oldu biliyorum. Yani sonuna kadar izleyeniniz burada var mıdır ya da izleyecek var mıdır? Baştan bunu bilmiyorum ama yani 15 dakikanızı bu videoya ayırabilirsiniz. Çok düzgün ve doğru bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşürüz.